5, 4, 3, 2, 1, çık. 30 tepeyle sağ 2 20. <clears throat> Tepeyle sol 2 kısa. Hemen sağ 4,5. Uzunca ve sol 4,5. Uzun. 10 sol 4 uzunca. Hemen sağ 2. Bu da uzunca değilmiş. 20 sol yok ile sağ 4. 30. Sol 1,5 çok çok uzun. İntusu 2,5 kısa. Şimdi 2,5. Hemen sağ 5,5 V gibi. Sağ 5,5 V gibi. 10. Sağ 2,5 uzunca 10. Sol 2,5 çok çok uzun. Uzunmuş. Uzun uzun. 20 sol 5,5. 20 sol 2,5 uzunca 10. Sol yok 30. Sol 2 uzunca 20. Sağ 2 30. Sol 1 ile sağ 3,5. 20 sol 1 10. Sağ 3,5. Ve sol 2 uzun. Ve sağ 2,5. 2 uzundasın. Ve sağ 2,5. 10. Tepe arkası sol 1,5. 50 sollu. Sol 1 hemen sol 3. Ve sağ 2. Sol 3 kısa ve sağ 2. Tepe soldan 40. Sol 1,5. Sol 2 uzunca ile sağ 1. 2 uzunca ile sağ 1. Kütük sol 2,5 çok dar. 20. Sağ 4,5 çok dar. Hemen sol 2,5 uzunca 10. Sol 1 10. Çukurlu sağ 3,5. Sol 90. 40. Sağ 4 ile sağ 4,5. Hemen sol 2,5 uzun ile sağ 4,5. Hemen sol 2 20. Sol 4,5 40.
Sol 1,5 ile sağ 4,5 içi taş dikkat. 40. Sol 4 uzun geniş. 20 tırman. Tepe soldan arkası sağ 1,5. 50 gör. Sol yok. Sağ 2,5 içi şarj dikkat. Girme. Çıkışı sağda kal. Sol 2,5 20.
Of of of.
Sağ 4,5 ile sol 3,5 uzunca. 20. Sağ 4,5. Hemen sol 1,5 çok çok uzun. 20. Uzun uzun uzun. 20 sol 3,5. Dibi. 30 sağ 1,5. Ananı sikeyim taşa bak. Sağ 1,5. 10 sol 1 ile sağ 4.
Çok taş var.
Evet. Sol 1 ile sağ 4. 30. Sol 2,5. Hemen sağ 2 ve sol 3,5 geniş. Hemen sağ 2 30. Sol 1,5 ile sağ 4,5. 40. Sol 1 uzunca 30. Sol 3,5 kapanır 4,5'a. Kapandı. 10 sağ 2 ile sol 3 uzunca. 20. Sol 1 30. Sağ 1,5. Tepe arkası sağ 2,5 20. Sağ 2 10. Sağ 4,5. Hemen sol 3 ile sağ 2,5. 10. Sol 3 uzun geniş 50 gör. 3 uzun geniş 50 gör. Sağ 3 içi taş köprü. Into sol 3,5 sağ 3,5. Hemen sağ 2,5 ile sol 2. 20. Sol 1 10. Sağ 2,5 10. Sol 4,5 geniş ile sağ 2,5. Hemen sağ 3. 20. Sol 1 uzunca. Tepe ortadan korkma 40.
Sol 1 10. Sol 1,5 uzun. 30. Tepe ortadan 20 sağ 2,5. Hemen sol 1. 10 sağ 1. 20 sol 1 30. Sol 1 40. Sağ 2,5. 10 sol 2. 10 sağ 1 50. Sağ 1 40 sollu ile sağ 2,5. Sağ 2,5 into 3,5. Arkası sol 3 çok çok uzun. 3 çok çok uzun içeriden içeriden. 20 sağ 2 uzun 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 uzun. Uzun 20 sağ 2 uzun. 30 sol 3,5 gölgede. Tepe ortadan arkası sağ 3,5. 40 sol 1,5 10 sağ 4,5 dar çok dikkatli. Sağ 4,5 çok dar dikkatli. 10 sol 2,5 into 3,5 açma. 2,5 into 3,5 açma. 30 sol 1 50 sağ yok korkma 50. Direkt de sağ 2,5 40 gör. Sol 2,5 tepe ortadan korkma 50. Hadi oğlum. Sağ 2,5 uzunca. 20 sağ 1,5 20. Sol yok. 30 sağ yakın. Tepe sağa yakından ortaya doğru jump. Hadi oğlum. Tepe ortaya doğru. Aferin sana. <laughs> Helal koçuma benim.
Ah benim belim ağrıdı.
Kemerin gevşek miydi lan? Camımı açtı. <laughs>